Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, Y D S Yol Kılavuzu kitabımızdan konu anlatımlarına devam ediyoruz. Burada on dördüncü başlığımız olan otuz üç başlığın on dördüncüsü sıfat tamlaması bilgisi. Sayfa iki yüz seksen üçten hemen sıfat tamlaması ile ilgili, e, sıfat tamlaması ile alakalı detaylı sıfırdan, e, konu öğrenmek isteyen arkadaşlarımız için sıfat tamlamasını bir öğrenelim. Tamlama yani terkip, bu iki ismi birbiriyle ilişkilendirmek demektir. Arapçada iki isim birbirine iki şekilde ilişkilendirilir. Bu yüzden Arapçada iki tür tamlama vardır. Bunlar sıfat tamlaması ve izafet, yani isim tamlamasıdır. Sıfat tamlaması, biz eğer iki ismi sonra gelen, önce geleni açıklayacak şekilde ilişkilendirirsek bu sıfat tamlaması olur. Örneğin kalem kelimesiyle cemil kelimelerini kalemun cemilun şeklinde kullanırsak anlamı güzel kalem olur ve ikinci kelime yani cemil kelimesi birinci kelime olan kalemi nitelediğini açıklaması için onun ardından söylenmiş olur. Örneklerimize bakalım arkadaşlar. Bakın seyyaratun, hadisetun, saatun, kadimetun. Bakın burada hadise, kadime sıfattırlar. Yeni, eski demektir. Ee, burada sıfat olduğunu görebilirsiniz. Tiflun sagirun, küçük bir çocuk. Küçük çocuk. Bakın sagir burada sıfat. Raculun tayyibun. Tayyip burada racul kelimesinin sıfatı. İyi, güzel, hoş adam demektir. Şeceratun hadra'u. Bakın yeşil ağaç. Burada hadra şecerayı sıfat, sıfatı olarak gelmiş. Açıklamış, nitelemiş yani. Hasubun seri'un. Hızlı bilgisayar. Seriye sıfat. Cerimetun kübra. Büyük bir suç. El bint el cemile. Güzel kız. Hıyanetun uzma sıfat. El kitap el mufid bakın. Es-seyyaratani bakın el hadisetani sıfatı. Et-tiflani es-sagirani sıfatı. El muallimune el cedidune bakın yeni öğretmenler sıfatı. En nisaul muhezzebatu buradaki el muhezzebat en nisa kelimesinin sıfatı. Son olarak el emtar eşşedide el riyah el atiye şiddetli rüzgarlar ve şiddetli yağmurlar demektir. Hemen devam edelim şöyle. Şimdi Sıfat tamlamasına ilişkin bazı önemli kurallar var. Onları öğrenelim. Bu arada Y D S Yol Kılavuzu kitabımızın iki yüz seksen beşinci sayfası arkadaşlar. Bakın sıfat ile mevsuf arasında dört uyum vardır. Bir sıfat tamlamasında ilk kelimeye mevsuf, ikinci kelimeye de sıfat denir. Örneğin güzel bir araba manasına gelen seyyaratun cemiletun terkibinde seyyaratun mevsuftur, cemiletun ise sıfattır. İrab açısından mevsufun sonundaki irab alameti ne ise sıfatın sonundaki de irab alameti de o olmalıdır. Aşağıdaki tabloda bu şartın uygulaması vardır. Bakın burada talibun akilun. Bakın damme damme. Taliben akilen feta feta. Talibin akilin. Bakın dikkat ederseniz kesra kesra. Tabi tesniyelerde irab dediğimiz olay harfle olduğu için bakın burada elif nun elif nun, yani sıfatla mevsuf birbirine irab konusunda uyumlu. Bakın ye nun talibeyni akileyni ye nun ye nun. Bakın talibeyni akileyni. Bakın yukarıda bakın raf, nasb ve cer konumlarıyla alakalı. Bu konuyla alakalı detaylı konu anlatımını hem Instagram'da hem YouTube'da görebilirsiniz arkadaşlar. İrab konusunu. Bakın cemi müzekkerlerde irab vav ile olduğu için raf alameti vav'nun, sıfatta da vav'nun var. Bu sefer nasb halinde y'nun, bakın sıfatta da y'nun var. Cer halinde de y'nun, y'nun görüyorsunuz. Bakın talibatun, akilatun, cemi müenneslerde damme damme. Talibatin, akilatin. Bakın cemi müennes salimlerde biliyorsunuz feta yok. Her iki durumda da kesra kesra alıyor. Yani örneklere dikkat ederseniz seyyaratun, cemiletun, seyyaratin nasb halinde. Bakın burası çok önemli. Cemileten, seyyaratin, cemiletin. Burayı anlamayan arkadaşlarımız varsa orayı detaylı olarak anlatabilirim. Beş isimle ilgili örneğe geldiğimizde bakın ehuke el-akilu, ehake el-akile, ehike el-akili şeklinde sıfat mevsufa uymuştur. Son olarak gayrimunsarif bir kelime örnek Meryem el-cemile, Meryeme el-cemilete, Meryeme el-cemileti şeklinde. Cinsiyet açısından müzekkerlik müenneslik bir sıfat tamlamasında mevsuf müzekker ise sıfatta müzekker, mevsuf müennes ise sıfatta müennes olmalıdır. Bu şartı örneklendirelim.
Bakın müzekker müzekker. İbnun berrun, serirun murihun, tilfazun esvedu, raculun atşanu. Müennes müennes örnek bakın. İbnetun berratun, sellace, cedide, seyyaratun, sevda'u, imraatun atşa. Bakın el beytul ekberu, eşşeceretu el kübra. Bakın müzekker müzekker, müennes müennes. Sayı açısından müfret tesniye cemi. Bir sıfat tamlamasında mevsuf müfret ise sıfatta müfret. Mevsuf tesniye ise sıfatta tesniye. Mevsuf cemi ise sıfatta cemi olmalıdır. Bakın burada örneklerimiz müfret müfret, talibun cedidun, talibetun cedidetun, kitabun nafiun. Bakın müfret müfret, müfret müfret hepsi. Tesniye, talibani, cedidani, talibetani, cedidetani, kitabani, nafiani. Cemi cemiye örnek ise bakalım arkadaşlar. Tullabun cedidune, talibatun cedidatun, kutubun nafiatun. Burada şöyle bir not söyleyelim, birazdan söyleyeceğiz belki. Modern metinlerde, modern Arapçada arkadaşlar akılsız çoğulların sıfatı ya da akılsız çoğullar genel olarak müfret müennes kabul edilmektedir. O yüzden kütüp kelimesinin sıfatı müfret müennes gelmiştir. Belirlilik açısından yani marife nekire. Bir sıfat tamlamasında mevsuf marife ise sıfatta marife. Mevsuf nekire ise sıfatta nekire olmalıdır. Bakın marife marifeye örnek. Zeydun eşşairu. Raculun şairun. Bakın nekire nekire. Hâzâ bakın marife el kitabı onun sıfatı marife. Kitabun nekire, rai'un nekire sıfatı. Bakın el faras el cemil. Faras cemil. Bakın nekire nekire marife marife. Kitabu Zeydin en nafi'u. Burada kitap marifeye muzaf olduğu için bu da marife. Onun sıfatı en nafi kitabın sıfatıdır. O da marife olmuş. Kitabun nafi'un diyoruz arkadaşlar. Evet, sıfat tamlaması konusu böyle arkadaşlar. Ee, umarım istifade etmişsiniz, etmişsinizdir. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun. Ma'as selameti.